YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kaplumbağa anahtarlığımızın gövde kısmını, kabuk kısmını yapacağız. Ayaklarını yapacağız. Sihirli halkayla başlayalım. Sihirli halkamızın içine 6 tane sık iğne dolduruyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kapatalım. Şimdi ikinci sıramızda her deliğe çift sık iğne doldurarak örmeye devam edelim. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şu altta kalan ipimizi ilmek belirleyici olarak kullanıyorum. Şu üst kısmı attım. Şimdi buradan itibaren bir tek bir çift olarak devam ediyoruz. Bir çift olarak doldurdum. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Evet, sıra sonuna kadar bir tek bir çift olarak geldik. Şimdi ipimiz yine aynı yerinde kalsın. Bu sefer de iki tek iki çift olarak devam ediyoruz. Bir önceki videomda göstermiştim. Yani yerinizi karıştırmamak istiyorsanız şimdi iki tane tek tekli deliğe, çift de şu iki tane çiftin ortasına denk gelecek zaten. O şekilde karıştırmazsınız. Takip edebilirsiniz o şekilde. İki tek, bir çift. 1, 2 tek, Bir çift. 1, 2 tek, bir çift. 1, 2, bir çift. 1, 2 tek, bir çift. 1, 2 tek, bir çift. Son artırmamızı da yaptık. Şimdi burada bu sıramızda bir sıra açık yeşilimizi gideceğiz. Artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde bir sıra açık yeşil ile öreceğiz. Şöyle yapayım. Şimdi bu yeşille şurada ilmek kaydırma yaptım. İlmek kaydırma yaptığım yerden şöyle yeşil ipimi sıkıyorum arkadan. Şimdi düz bir şekilde bu parça ipi de birlikte yürüterek örüyorum. Örelim. Evet, şimdi bir sıra boyunca düz bir şekilde ördük. Yeşili başladığımız yere şuradan böyle üstüne batıyoruz. İp geçiş izimiz fazla belli olmasın diye bir tane zincir çekip yeşil ipimi burada kesiyorum. 3 tek bir çift kısmında artırma yapmadık, düz bir şekilde ördük. Burada da şimdi 4 tek bir çift olarak arttırmamızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tek, 1 çift. 1, 2, 3, 4 tek, bir çift. 1, 2, 3, 4 tek, 1, 2, 3, 4 tek, Bir çift. Şimdi şu kısmı şöyle birleştirelim. Şuradan bir diye bunu saydık. 2, 3, 4, 5 tek, 1, 2, 3, 4, 5 tek, bir çift. 1, 2, 3, 4, 5 tek, 1, 2, 3, 4, 5 tek, bir çift. 1, 2, 3, 4, 5 tek, bir çift. Şimdi 6 tek bir çift sırasına geçtik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tek, bir çift. Bunu böyle 7 tek bir çifte kadar artıracağız. 7 tek bir çift olarak tamamladık. Şimdi burada bir ilmek kaydırma yapıyorum. Bu sırada ilmek kaydırma yapıp bir sırada açık yeşille düz bir şekilde gideceğiz. Şöyle ilmek kaydırmamı yaptım yeşilden. Koyu yeşille ilmek kaydırmamı yaptım. Şimdi açık yeşille şöyle artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Hatta bir iki tane de yeşille birlikte örelim. Açılmasın yeşil, koyu yeşil ipimizde. Şunu da iç kısmında birlikte örelim.
İlmek kaydırma yaptığımız yerle şöyle bu şekilde aynı deliğe batarak bitirelim. Şu da iç kısımda kalsın. Şöyle iç kısmı alalım, sökülme falan olmasın. Şimdi şöyle gövdemizin alt kısmını için yapacağız. Şu kabuğun alt kısmı için. Yine sihirli halkayla başlıyoruz. Bir tek bir çiftten 5 tek bir çifte kadar arttırma yapıp şöyle kabuğumuzun üst kısmıyla birleştireceğiz. Şimdi sihirli halkayla başlıyorum. 6 tane sık iğne dolduruyorum yine. 1 2 3 4 5 6. Kapattım sihirli halkamı. İkinci sıramızda her deliğe çift sık iğne batarak 12 tane sık iğne elde edeceğiz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Buradan başlayıp bir tek, bir çift, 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 bir tek, bir çift. Şimdi iki tek bir çift olarak devam ediyoruz. Hep aynı işlemi yapıyoruz. 5 tek bir çifte kadar arttıra arttıra devam edelim. 2 tek, bir çift. İsterseniz buradan, şimdi arkadaşlar buradan 5 tek bir çifte kadar ben örüp geleyim. Video çok da uzamasın.
Evet, 5 tek bir çift olarak artırmamı yaptım. Gövdemizi karşılıklı bir şekilde birleştirelim. Şöyle alalım. Her ilmeği karşılıklı gelecek şekilde Evet. Evet, şimdi ayak kısmımızı yapalım. Ayaklarımız içinde sihirli halka 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne doldurduk. Çift sık iğne dolduracağız. 12 tane olacak. 1 2 2 de öyle yaptık. 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Şimdi 3 sıra düz bir şekilde örelim. Bu ayaklarımızdan 4 tane aynı şekilde hazır yapalım. Ondan sonra da gövdemizi dikelim.
İlmek kaydırma yaptım. İpimi uzun kesiyorum. Bununla bütün ayaklarımızı dikeriz. Şimdi bu parçadan 3 tane daha yapıp geliyorum ben arkadaşlar. Siz de aynı şekilde 3 tane daha yaparsınız. Evet, ayağımızın da 4 tane parçasını yaptım. Böyle şimdi birleştirme işlemimizi yapabiliriz. İlk önce şu kafamızı gövdemize birleştirelim. Şu kesme yaptığımız yerden yapalım ki yerimiz de belli olmasın. Karşılıklı gelecek şekilde dikelim buradan. Şu kısımdan şöyle yeşil kısma geçelim. Buradan da şu arka kısma, boyun kısmından şu kısımdan şöyle batırıp ben yukarıya doğru şöyle çıkartacağım. Şu tepe kısmından anahtarlık ucumuzu da takalım.
Tam tepe kısmından göz kararı sağlam olacak şekilde dikişimizi yapalım. Evet, bu kadar yeterli. Şöyle herhangi bir yerinden çıkartıyorum. Şöyle elimize düzeltelim. Ucumuzu diktik. İplerimizi temizleyelim şöyle. Şimdi buradan evet, şimdi kaplumbağamızın şu kabuk kısmında olan şu kısımları yapacağız. Burada ben böyle ip geçmiştim. İğneyle şöyle dikmiştim ama şimdi bu kabuğuna işleme şeklinde yapacağız. Şöyle şuradan 1, 2, 3, 4, şu 5. kısımdan çıkartıyorum. Şöyle ortalayarak. Şimdi şu karşı tarafa geçelim. Burada da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. kısma. Şöyle karşıdan bakarak ortalı bir şekilde denk gelsin.
Evet, kabuğumuzun üst kısmında bu şekilde işledim. Şöyle yaptım. Ben bunu ilk bir yaptım, beğenmedim. Sonra şimdi tekrardan söküp yaptım. Siz de aynı bu şekilde yapıp sonra şu arka kısımdan çıkartın. Bir düğüm atalım şöyle. İpimiz çıkmasın. Evet. Evet, kaplumbağamız kabuğunu bu şekilde yaptım. Şimdi ben bunu da aynı şekilde yapacağım. Ayaklarımızı da şöyle ayarlayıp karşılıklı dikelim.
Şu kalan boşluktan elyaf bırakıp koyalım içine. Evet, bu ayağımızı da doldurduk. Birbirine eşit gelmesine dikkat edelim. Gerçi çekiştirerek düzeltebiliriz. Hani eşit gelmese bile dikkat edelim. Sağdan soldan çekiştirerek birbirine eşitleyelim, düzeltelim.
Evet, kaplumbağa anahtarlarım bu şekilde. Tarifimi ve anlatımımı beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.